Herkese merhabalar. Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir cuma sabahı oluyordur hepimiz için. E, hafta sonu yaklaştı. Şöyle güzelce sizlere hafta sonu uygun bir tarif vermek istiyorum. E, bugün patates köftesi yapacağız. Hem pratik, hem çok kolay, hem de çok lezzetli. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Çıtır patates köftesi için neler gerekli? dört adet büyük boy haşlanmış patates, bir çorba kaşığı domates salçası, bir, e, buçuk su bardağı galeta unu, bir yemek kaşığı pul biber, üç diş sarımsak, bir çay, e, kaşığı karabiber, bir çor-, çorba kaşığı tuz, e, biraz maydanoz, kızartmak için ise bir yumurta ve sıvı yağ. Şimdi ilk önce patateslerimi güzelce haşladım. E, haşladıktan sonra bir karıştırma kabıma alıyorum. Karıştırma kabıma galeta unumu, e, diğer bütün malzemelerimi ekliyorum. Salça hariç. Dilerseniz salçayı da ekleyebilirsiniz. Farklı bir lezzet katabilir ama ben salçayı sos için kullanacağım. E, bütün baharatlarımı ekliyorum. Sarımsağımı güzelce dövdükten sonra içine koyuyorum. E, maydanozum var. Ufak ufak doğruyorum. Maydanozumu koyuyorum veya dereotu varsa o da olur. E, güzelce şöyle karıştırdıktan sonra köfte haline getiriyorum elimle. Köfte şekline. Daha sonra yumurtam var. Yumurtamı şöyle çırpacağım güzel bir şekilde. Yumurtama bandırıp güzelce, e, zeytinyağında veya, e, ayçiçek yağı hangisini kullanıyorsunuz kızgın yağda kızartacağım. E, daha sonra servis ederken de yanına iki tane sos yapacağım. Bunun bir tanesi yoğurtlu sos olacak, diğeri de salçalı domatesli bir sos olacak. E, o şekilde de servis edeceğim. Çok kolay ve pratik. Eğer misafiriniz geldiyse, e, hemencecik yapabileceğiniz, e, veya canınız böyle patatesten farklı bir tarif yapmak istiyorsa bu tarifi deneyebilirsiniz. E, hemen geçelim isterseniz. E, ben de zaten, e, adım adım anlatacağım sizlere. Şimdi ben önceden patatesimi güzel bir şekilde haşladım. Hemen tavamın altını açıyorum. Şöyle. Şimdi güzel bir şekilde baharatlarımı göndereyim. Biraz tuzum var. Biraz karabiberim var. Biraz pul biber. Dilerseniz pul biber koymak, e, zorunda da değilsiniz. Eğer çocuklarınıza yedirecekseniz, e, baharatları sadece tuz ve çok az karabiberle de, e, patatesinizin içine gönderebilirsiniz. Biraz maydanozum var. Şimdi onu da güzelce şöyle keseceğim.
Eğer farklı malzemeleri eklemek istiyorsanız içine güzel gidebilecek, e, soğan olabilir. E, ufak ufak soğanı çok güzel bir şekilde doğradıktan sonra patatesli karışımın içine de gönderebilirsiniz. O da ekstra size bir, e, farklılık katabilir. Şimdi güzelce maydanozum var. Maydanozlarımı güzel bir şekilde zırhlıyorum. Dediğim gibi eğer maydanozunuz evinizde yoksa dereotu da olabilir. Şimdi maydanozumu güzel bir şekilde patatesli karışımın içine gönderiyorum. iki adet sarımsağım var. Şurada ufak olarak. Diğerini de alayım. Şimdi sarımsağımı da güzelce şöyle bir dövücüyle güzel bir şekilde ufaltayım. Evet. Sarımsağımı da güzel bir şekilde, e, ufalttım. Şimdi hemen patatesli karışımın içine gönderiyorum. Bu arada sar-, e, sarımsakla ilgili şöyle bir bilgi verebilirim size dilerseniz. E, sarımsakta eğer o acı, e, o kokuyu almak istemiyorsanız, e, sarımsağın biliyorsunuz orta kısmında yeşil, e, filizi var. Onu çıkartırsanız eğer, e, tamamen kokuyu veya, e, o acı tadı biraz daha almış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. <laughs> Evet, şimdi baharatlarımı koydum. E, maydanozumu koydum. Şimdi yumurtam var. Yumurtamı da gönderiyorum. Ve şimdi bir karıştırma aparatıyla güzel bir şekilde hem patateslerimi ezeceğim hem de diğer malzemelerim de karışmış olacak. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar, yoksa geliyor mu? Tamam. Sadece patateslerimi şöyle eziyorum. Şu anda çok ses olmasın diye ben, e, bunu el, elimle yapıyorum. Fakat siz eğer, e, blender veya çok özür dilerim mikser, o şekilde de ezebilirsiniz. Ama biraz daha tabii ki, e, böyle yapınca daha zor olabiliyor. Şöyle olanları şuradan şöyle çıkartalım.
Güzel bir şekilde hepsini karıştırıyorum. O sırada yağımın altı açık olsun ki direkt kızgın yağ atacağımız için. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde eridi. Zaten elimle de yuvarlarken daha da, e, ezeceğim patatesi. Şöyle içine takılanları hemen tamamdır. Şöyle yağımın altını biraz daha açacağım. Hemen şöyle elimi sileyim. Ufak patatesler kalmıştı. Şöyle bir kaşık yardımıyla toparlayayım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda, e, elimle alıp güzel bir şekilde, e, şekil verebileceğim kıvama geldi. Hemen bir tabak alıyorum. Şunu da şuradan şimdilik şu şekilde alayım. Tamam, tahtayı şöyle yana alayım. Daha sonra kullanacağım. Evet. Şimdi galeta unum var. Galeta unumu güzel bir şekilde şöyle şuraya dökelim. Aynen. Şimdi elimle güzelce köfte şeklini vereceğim. Ve sonra da hemen kızartmaya geçeceğim. Şunları şöyle kıvırayım, daha kolay olur. Evet. Bu arada hatırlatma yapayım hemen, e, başlamadan önce. E, T G R T E U T V YouTube sayfamızda, e, bizim bütün tariflerimiz mevcut. E, eğer kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. E, Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız. E, YouTube hesabımızda da benim Abdullah Usta'nın tarifleri var. E, aynı şekilde diğer bütün programlarımızın bölümleri de, e, bizleri takip edin efendim oradan. E, bugünkü tarifimiz de patates köftesi. Şimdi güzel bir şekilde patatesimin karışımı hazır. E, galeta unumu da güzelce bir tabağa koydum. Elime şöyle patatesi alıyorum. Şöyle ilk önce yuvarlıyorum. Ve şöyle şunu da belirtmek isterim. Dilerseniz biraz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben şimdi bundan sonra kullanacağım. Daha güzel bir şekilde şekil, e, vermek için. Şöyle galeta ununu Gördüğünüz gibi böyle köfte şeklinde, biraz kadınbudu köfteye benziyor. Hemen bir tabak alayım, onun içine koyayım yapılanları. Hemen şöyle içine gönderiyorum. Yine bir tane daha alıyorum. Güzelce yuvarlıyorum. Şöyle bastırıyorum ve galeta unuma gönderiyorum. Yine şeklini kolay bir şekilde galeta unu olduğu zaman daha kolay veriyoruz. Daha küçük toplar halinde de yapabilirsiniz bu işlemi. Şöyle tekrardan aynı şekilde. Şimdi yağ muhtemelen hazır oldu. Şöyle yavaştan hemen yağımı göndereyim. Hatta bir test edebiliriz isterseniz. Şöyle ilk yaptığımı hemen göndereyim, bakalım olmuş mu yağım. Evet, gördüğünüz gibi yağım güzel bir şekilde kızarmış. Devam ediyorum. Tekrardan bastırıyorum ve galeta ununa. Galeta unu olduğu zaman daha kolay elinizde şekil veriyorsunuz gördüğünüz gibi. O yüzden korkmayın eğer elinize yapışıyorsa. Dediğim gibi biraz zeytinyağı alıp elinizde de o şekilde yapabilirsiniz. Çocuklar için de farklı bir tarif olabilir. Yanına ketçapla böyle güzelce servis edebilirsiniz. Ben bugün biraz domatesli bir sos yapacağım veya yoğurtlu. Ee, onu da yanına servis edeceğim. Güzel bir şekilde yuvarlıyorum. Biraz bastırıyorum ve galeta ununa. Sonra alıyorum. Şöyle yuvarlayarak elimde şekil veriyorum.
Tamamen boyutu size kalmış. Ee, dilerseniz boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Daha ufak da yapabilirsiniz. Bu son benimki. Ee, hemen şöyle göndereyim. Ve güzel bir şekilde hemen, e, diğer koyduğum, şöyle elimi hemencecik bir yıkayayım. Evet, diğer şurada maşam vardı. Şöyle bir çevireyim güzel bir şekilde. Ay. <laughs> Yine her zamanki gibi üzerime. Şimdi olanı başka bir tabağa güzel bir şekilde alacağım. Şöyle. Zaten çabuk oluyor. Şunun altını biraz kısayım ki yanma olmasın. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi oldu. Hemen tabağımı alıyorum ve diğerlerini de gönderiyorum. Böyle. Evet. Dağıtalım. Evet. Şurayı şöyle güzelce bir alıyorum. Köftelerimi çıkardıktan sonra hemen sosuma geçeceğim. Sonra da şu bezi de hemencik bir yıkayayım. Evet. Bir maşayla güzel bir şekilde arkalı önlü kızartıyoruz. Bundan daha kolay çeviririm. Güzel bir şekilde köftelerim pişiyor şu anda. Piştikten sonra hemen tabağıma alacağım. Ee, başka bir, e, tavada şöyle salçamı güzelce kavuracağım. Daha sonra, e, içine biraz domates doğrayıp domateslerimi ekleyeceğim ve el blenderından geçireceğim. Ee, biraz dilerseniz taze nane varsa elinizde kullanabilirsiniz. Eğer yoksa kuru nane de koyabilirsiniz içine. Böyle çok kolay, e, bir domates sosu olacak yanına sunabilmek için. E, bir de yoğurtlu sosum olacak. Onun için ise yoğurt ve nane, pul biber güzelce şöyle bir, eğer sarımsak varsa koyabilirsiniz. Güzelce şöyle karıştırdıktan sonra biraz mayonez koyabilirsiniz içine. İşte karıştırdıktan sonra yanına servis edebilirsiniz. Eğer, e, peynir varsa, beyaz peynir, yine yoğurtlu sosun içine atarsanız o da çok farklı bir lezzet olur. E, çocuklarınızın da seveceğine eminim. Böyle iki tane farklı sosla servis edebilirsiniz. Eğer misafirleriniz de aynı şekilde, e, evinize çat kapı geldiyse hemencecik yapabileceğiniz bir tarif o da. Şöyle arkaları güzelce pişsin. Ben de o sırada biraz ayrıldı ama olsun. Şuradan hemen bir sospen alıyorum. Hemen tavamı da tekrardan yanıma alayım. Şöyle çevirelim. Bir adet domatesim var. Şöyle güzelce domatesimi ufak ufak doğrayacağım. Veya direkt şu şekilde de yapabilirsiniz. E, el blenderına da gönderip, e, salçayla beraber daha kolay olur, daha pratik olur o şekilde. Şöyle hatta ben yapayım. Bunu da gönderelim. Biraz salçamız vardı. Salçamızı da gönderelim. <laughs> Evet, şöyle bir sıkıntı oldu şunda. Tamamdır. Güzelce buradan çektikten sonra hemen tavama alacağım. Biraz zeytinyağı, tuz, e, karabiber veya pul biber de olabilir. E, güzel bir şekilde onu da pişireceğim. Şu an köftelerimde gördüğünüz gibi yavaş yavaş oldu. Şu tekrardan bir tur daha şöyle sağ arkasını da çevirdikten sonra bence pişmiş olacaktır. Bir bakalım domateslerimiz. Evet. Bakalım tekrardan tamamdır. Şimdi çok az şuradan zeytinyağı alacağım. Hemen bunun da altını açalım.
Biraz zeytinyağımdan şuraya domatesli karışımımı göndereyim. Tamamdır. Hemen diğer karıştırma kabımı da alacağım. Bir yoğurtlu sos yapacağım ona da. Köftelerim de hazır. Köftelerimi de alayım. Biraz yağından arınsın yan tarafta. Şöyle ayrılma oldu bir tanesinde. Onu üstüne koyalım. Tamamdır. Şimdi yavaşça bunu buradan alalım. Evet. Köftelerim güzel bir şekilde yan tarafta dursun. Bunu bu tarafa alalım. Bunu da altını kapatalım. Şimdi biraz tuz. Dilerseniz biraz şeker de gönderebilirsiniz. O da domatesli, e, soslarda çok güzel oluyor. E, eğer şimdi kış aylarında biliyorsunuz, evet domates konservelerimiz oldu. Bittikten sonra tabii biraz tatsız olabiliyorlar. E, o yüzden, e, aklınızda bulunsun. Genelde, e, domatesli soslu makarnalarda İtalyanlar özellikle bir e, adet kesme şeker atarlar içine. Evet, bu sosum da güzel bir şekilde burada pişsin. Biraz kuru nane atacağım içine. Veya kuru kekik de olabilir. O da çok güzel olur. Evet. Şöyle bir tekrardan karıştıralım. Evet. Orada güzelce domatesli sosum pişe dursun. Hemen yoğurtlu sosumu da yapayım. Bunun için biraz tuz ve pul biber kullanacağım. Bunları da kenara alayım. Şöyle güzelce karıştırayım. Dilerseniz bunun içine de nane atabilirsiniz. Sarımsak, dediğim gibi peynir, mayonez. Daha böyle farklı ama böyle daha sağlıklı oluyor. O yüzden bu şekilde de tüketebilirsiniz. Evet, yoğurtlu sosum da hazır. Domatesli sosum da hazırlanıyor. Ben şimdi hemen şuradan şunları bir önümden alayım. Hemen sunum tabağımı yanıma alayım. Sunumumuzu yapalım. Sonra güzel bir şekilde malzeme listemizi alalım ve yavaştan kapanışa geçelim. Evet. Şöyle dilerseniz Şöyle yanıma alayım. Bunun altını kapatayım. Şurayı da kapatalım. Evet, şimdi da hazır. Şey, e, te, a, kapanmadı. <laughs> Tekrar kendinden açılmaz umarım. <laughs> Şimdi köftelerim güzel bir şekilde servisini yapayım. Ee, evet. Soslarımı hemen sos kaplarına koyuyorum arkadaşlar. Şuradan bir kaşık alayım. Evet. Domatesli sosum da hazır. Şöyle koyayım, daha mantıklı. Evet. Bunu da böyle koyalım. Biraz maydanozum var. Şöyle maydanozlarımı da kenara alayım. Gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlandı. Hemen yarım saatte yapabileceğiniz bir tarif. Şöyle arkadaşlar isterseniz yakına getireyim. Burayı da ben hemen sileyim, malzeme listemizi alabiliriz. Evet, çıtır patates köftesi için neler gerekli? dört adet büyük boy haşlanmış patates, bir çorba kaşığı domates salçası, bir buçuk su bardağı galeta unu, bir yemek kaşığı pul biber, üç diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir çorba kaşığı tuz, maydanoz, kızartmak, kızartmak için ise bir yumurta ve sıvı yağ. Burada ben kızartmak için e, galeta unu kullandım. Yumurtayı tamamen harcımın içine attım. Siz dilerseniz e, farklı şekilde de yapabilirsiniz.
E, veya patates köftenizin içine de, e, bu karışımları ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış veya, e, normal köfte yaparken siz nasıl alıştıysanız o şekilde de yapabilirsiniz. Her türlü, e, çok güzel ve lezzetli oluyor. Ben, e, şu şekilde yaptım. Patateslerimi haşladım güzelce, bir karıştırma kabına gönderdim. İçine yumurtamı, maydanozumu, sarımsağımı, bütün baharatlarımı ekledim. Daha sonra, e, güzelce onları ezdim ve elimle şekillendirdim. Galeta ununa buladım ve o şekilde derin yağda kızarttım. E, yanına da domates sosu yaptım. E, biraz da yoğurt sosu yaptım. Bu domates sosum için neler kullandım? E, domateslerim vardı. Domateslerimi güzel bir şekilde blenderdan geçirdim salçayla. Biraz zeytinyağı, dilerseniz içine tuz, e, kuru nane, kuru kekik ekleyebilirsiniz. Sonra biraz, e, salçanın da, e, güzel bir şekilde kavrulması için güzel bir şekilde pişirdim. Daha sonra, e, sos olarak çok, e, pratik bir şekilde hazırlandı. Yoğurt içinse yoğurt, pul biber, e, biraz sarımsak koyabilirsiniz. Tuz, e, dilerseniz kuru nane, kuru kekik ona da ekleyebilirsiniz. E, veya dereotu da olabilir seviyorsanız eğer. E, o şekilde de, e, karıştırdıktan sonra servis ettim. E, iki tane farklı sos oldu. Eğer çocuklarınız seviyorsa ketçaplı da servis edebilirsiniz ama böyle, e, misafirleriniz için farklı bir sunum oluyor. E, evet efendim, çok kolay ve pratik. Patates severler için güzel bir tarif. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Sevgili seyirciler, Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. E, emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyicilerimize ayrı teşekkür ediyorum. E, lütfen T G R T E U T V YouTube sayfamızdaki tariflerimizi, e, eğer kaçırdıysanız tekrardan izleyebilirsiniz. E, Facebook, Instagram ve Twitter'dan da bizleri takip edin lütfen. E, benim kendi sosyal medya hesabımdan da eğer merak ettiğiniz, e, herhangi bir soru olursa tariflerle alakalı lütfen iletişime geçin. Veya buradan sizlere aktarmamı istediğiniz bir tarif olursa yine aynı şekilde. E, güzel bir hafta sonu olsun. E, umarım siz de hafta sonu için tarifi deneme şansınız olur. Pazartesi görüşmek üzere. E, kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın ve afiyetle kalın.